Bu işten büyük karı olan sizsiniz. Ben küçük karı olanım. Ama benim de karım var. Benim karım ne? Kişisel gelişimde aslan avlamak diye bir şey vardır. Hayatında büyük bir başarı yakaladığında geçmişte yaptığın ufak tefek hatalar bir anda unutulur. Gündem dışı olur. Cezaevi falan on, onlar komik şey. Ben onlarla ilgilenmiyorum. İnsanların algısındakini söylüyorum. Hak etmediğim şeyleri yüklediler bana. Bu hikayeyi başarıyla neticelendirirsek ben aslan avımı tamamlamış oluyorum. Kişisel gelişim böyle tarif ediyor. Yani bu nasıl? Okula gidiyorsunuz, öğretmenin sana diyor ki senden hiçbir şey olmaz, senden hiçbir halt olmaz. Büyüyorsun, bir başarı yakalıyorsun, öğretmenin diyor ki o kadar akıllı, o kadar başarılı, o kadar iyi bir çocuktu ki diyor. <laughs> Annem babam bile seni farklı anlatmaya başlar. Bu işte benim karım bu. E diyeceksiniz bizim karımız ne? Anlatacağım da hepsini anlatacağız. Öyle akit yaptık. Sizin karınız, ben size ülkede nasıl para çalınıyor, belediyelerdeki rüşvet sistemi. Evet, alt dernekler var. Anlatınca var ya kafayı yiyeceksiniz. Ya böyle <laughs> profesyonel hırsızlık mı olur diye. Devlet ihalelerinde de taşeron sistemi. Ben bu ve bunun gibi hikayeleri size anlatacağım. Siz bir nesil sonra zaten iktidar size geçecek. Ülkeyi siz yöneteceksiniz. Bütün hırsızlıklarını, yasal, gayri yasal, gayrimeşru her şeyi anlatacağım. Siz geldiğinizde çok kolay. Artık bu teknolojide inanın masrafı da yok. Ya diyeceksiniz ki kafanız, e bu kadar adam niye engellemiyor? Ya engellemek istemiyorlar ki kardeşim. Hiç kimse, ya belediyeler nasıl soyuluyor ben size anlatayım mı? Bak engellemesi de çok basit. Ama hepsini bugün anlatmayacağım diğer olayları. Bugün belediyeleri anlatacağım, taşeron hırsızlığını anlatacağım. Çünkü akdimiz var, akdimize sadık kalacağız. Hepsini parça parça anlatacağım. Şimdi bir belediye başkanına rüşvet vermeye gittiğinde adam huylanıyor. Senden parayı almıyor. Ulan ya bir kelek yaparsa, ya kamera varsa, ya gizli kayıt yapıyorsa, ya ses kaydı varsa. Diyor ki bizim bir derneğimiz var. Şu alt kuruluşa, derneğe bir gidip diyor oraya şu kadar yardım yap. bir milyon, üç milyon, beş milyon. Sen gidiyorsun oraya parayı yatırıyorsun. İşte hayır işi için o dernek <laughs> diyorlar. Hiç kusura bakmayın belediyeciler. Biz akit yaptık. Söz verdik, doğru konuşacağız. Şimdi sen gidiyorsun oraya parayı yatırıyorsun. Sen kaçak kat çıkıyorsun artık, ne yapıyorsan, ne yapmak istiyorsan onu yapıyorsun. Hani Sülün'ün akrabası var ya Ankara'daki, onun yaptığı işlerin bu belediye aksanı, o dev olmuş. O bakanlar, makanlar, genel müdürler, o herkesi yönlendiriyor. Benim anlattığım belediyelerdeki sistem. Şimdi sen parayı oraya yatırdın ya. E belediye başkanına gitmedi diyeceksin para veya ekibe. O ne yapıyor?
Bir yüz bin liralık bir iş var. Birine diyor ki arkadaşı, en güvendiği arkadaşı bir milyonluk fatura kes diyor. Ona bir milyon liraya işe veriyor zaten. İstediği insana verme gibi bir saçma bir şey var. Onu da siz kaldıracaksınız. En iyi teklif veren ihaleleri alması lazım. Sonra o bir milyon liralık işi alıyor ama yüz bin liraya yapıyor. Ona yüz bin lirayı veriyor. Bir yüz bin de diyor işte vergi mergi ufak tefek çıkarsa sekiz yüz bin lirayı kılçıksız alıyor, cebe indiriyor. Bak şaka yapmıyorum. Ve hiçbir polis takibatında neden ceza almıyor? Sonunda beraat ediyorlar, sistem bunun üstüne. He, ama kankası eskiden beri birbirini tanıyorlar, direkt alıyor. Taşeron sistemi nasıl, onu da anlatayım. Bunlar bir ufak hamleyle değiştirilir. İnsana değil. İnsanın karısına zaafı olur, çocuğuna zaafı olur. Onu etkileyip seni yönlendirebilirler. Sistem kuracaksınız siz. Ama bana aslan, aslan avını bana yaptıracaksınız. Ben de size hepsini de anlatacağım. Taşeron işi nasıl? Şimdi siz hep diyorsunuz ya beşli çete, onlu çete. Şimdi onlara ihaleyi veriyorlar. Kaç lira? bir milyar dolar. <clears throat> Tamam. Şimdi bunlar, siz zannediyor musunuz bunların işçileri var, osu var, busu var? <laughs> Yok. Bunlar alt taşeron sistemi var. Taşeron. Bunlar taşeronlara veriyorlar. Taşeron anlaşıyorlar. bir milyara kendi alıyor. dört yüze taşeronlara veriyor. altı yüz kılçıksız bu tarafta. altı yüz milyon dolar. Evet. Alt taşeronun da alt taşeronu var. Samimi söylüyorum ya, rezalet, komedi. Tüm sistem bu şekilde çalışıyor. O alt taşeron ne yapıyor? En son o taşeronun da bir altı var. Onlar da o kamyonların, mamyonların sahipleri var ya. Onlar da yolunu buluyor da onlar emeğinin karşılığını buluyorlar. Ama ortadaki barem ne kamyon ne o ne bu göstermelik var. Ama hikayenin tamamı böyle. Taşeron sistemini kaldırdım diyeceksin. İhaleyi açacaksın. Telefondan bile adam ihaleye girecek. Banka tüm evraklarını hazırlayacak. Artık teknoloji çağı zaten. E madem taşeron bunu yapabiliyor kardeşim, en alt taşeron. Maliyeti bunun iki yüz milyon. Niye devletten bir milyar çıkıyor? E bu para nereye gidiyor? E şimdi bu para sizde kalınca asgari ücret kaç lira? İki buçuk, on bin lira para olacak. Her yer para olacak tabii. Devletin parasından çok dışarı çıkıyor. Ama bak akdimiz var. Beni de peki siz benim için ne yapacaksınız? Tamam, onu anlatacağım. Namuslu gazeteciler var ya, ben boşa konuşmam. Bir şey konuşuyorsam bana inanın. Beni size, sizi de başkasına mahcup etmem. Diyorlar ya, ya Sedat Peker'ler dediği doğru çıkmaya başladı. Lan bir tanesi yanlış çıksın elimi keseceğim diyorum da anlamıyor musunuz?
Siz gazete, şimdi bir korku iklimi var ya, kırıldı gerçi de. O korku iklimini aşmak için gazetecilere cesaret vermeniz. Ama namuslu olanlara, öbürlerini salla. Onlara cesaret verin. Siz onlara cesaret verince muhalefet partilerinin içinde böyle atarlı yürekli tipler var. Onlara da coşkuyu verince baskıyı kurun, bir oy vermeyiz. Hop bir gidecekler. İktidar. Keşke açsaydı. Açmıyor ya. Açmasına gerek kalmayacak. Bütün her şey tık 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 ortaya çıkacak. Mesela ne dedik? Bütün hepsi ortaya çıkmaya <laughs> başladı. Engin Sigorta Süleyman diyordu ya, ben o poliçe sesini çok seviyorum. Uyuyorum sesli sülü. Lan şirketi yüzde beş bin yedi yüz büyümüş. elli yedi kat büyümüş. Ulan dünyanın neresinde böyle bir şey var? O poliçenin sesine ben de uyurum. Herkes uyur. Vallahi size bir şey söyleyeceğim. Bugün muktedir olanların çoğu, yaşları çok olanlar ölür. Yaştan. Ama onların çocukları, onların torunları benim yaşadığımı yaşayacaklar. Nereden mi biliyorsun? Bu ülkede ne yaşanacaksa hep söyledim. Çocukluk arkadaşlarıma sorun. Orta Doğu'da yaşanacakları yirmi beş otuz sene evvel söyledim. Çin'in yükselişini, Şanghay Beşlisi'ni <laughs> anlattığımda Türkiye'de kimse Şanghay Beşlisi'ni bilmiyordu. Evet. Vallahi gezecekler. Ben tecrübeliyim. Ailemi de korurum, kendimi de korurum. Sistematiğim var, aklım var, beynim var. Onlar sudan çıkmış kuş gibi olacaklar. Çünkü hayatları boyunca yirmi senedir hep iktidardalar ya. Yemin ediyorum buralarda değil, dünyanın her yerinde bu rezilliği. Nasıl FETÖ'cüler yaşadı, onlar da yaşayacak. Ben Tayyip abiye konuşurken devleti zarara sokacak hiçbir şey söylemeyeceğim. Ölürüm söylemem ama benim pislik olmadığımı, eğer ben pisliksem de bu pislik silsilesinin en alt seviyesinde benim olduğumu herkese anlatacağım. Kıymetli kardeşlerim, bir de bizim avukatların pasaportlarını, tüm yakınların pasaportlarını iptal ettiler. Neden? İşte şey yapamasınlar diye <laughs> yurt dışına giden. Hangi mahkemenin kararıyla? Mahkeme kararı yok. Bunu en son bölümde değineceğiz. Ama şimdi bir başlık vereyim. Dünyada bir tek Türkiye'de FETÖ ile mücadele etmek için Süleyman paralı FETÖ'cüleri <laughs> sever ya. Bir tek paralıları sever o böyle asla. <laughs> Bir kanun çıkardılar. İçişleri Bakanı yetkisiyle pasaportlar iptal ediliyor. Bak. Yurt dışına çıkış yasağı demiyorum. Kökünden iptal ediyor. Tüm mahkemelerden daha güçlü bizim Sülü. Ama tezgah kurmuş. Yasağı kendi koyuyor. Yasağı kaldıracak yere de kendi adamını getirmiş. Anlatacağım şimdi size.
Bölge İdare Mahkemesi'nin başkanı. İçişlerinden koyduruyor, bölge idareden <laughs> kaldırtırıyor. Paket, kes. Balkanlar artık ümmetin lideri diye bizi kabul etmiyor. Araplar zaten tamamen yanlış politikalardan düşman oldular. Uzak Doğu Asya'daki Müslümanlar da kibirli buluyor. Bir Azerbaycan kalmıştı. Bizim sizin beşli çete dediğiniz Azerbaycan'da tüm otoyol ihalelerinin ön anlaşmasını yaptılar. Piyango işini kim aldı biliyor musun? <laughs> Pamuk Eren. Ulan Türkiye'yi yediniz ki de Azerbaycan'ı ye. Orada arkadaşlarınız varsa arayın, sorun, konuşun. Adamlar ne diyorlar biliyor musun? Ya siz kardeş kardeş dediniz, yardıma geldiniz. Burada her şeyi aldınız diyorlar ya. Size oy toplamak için günlerce herkese yemin ettirirdim oy ver diye. Yalvarırdı abi yemin ettirme, vermeyeceğim. Annene babana da verdirteceğim diye yemin ettirirdi. Günlerce uyumazdım. Şimdi tam zıttını yapacağım. Bana ajan ettiniz lan siz. Belayı buldunuz. Ölümüm tek kurtuluşunuz. Allah'a emin olsun. Size başka kurtuluş yok. Tek kurtuluşunuz ölümüm. Azerbaycanlılar öyle diyor, tanıdıklarınız varsa. Oradaki yönetimden korkup bana söylüyorlar. Dostlara söylüyorlar ama artık homurdanma başlamış. Aynı buradaki gibi her yeri aldılar. Öyle anlaşmalar tamam. Artık Azerbaycan da bize ümmetin lideri demeyecek. Ümmetin gaspçısı diye bizi almaya başlarlarsa şaşırmam. Kardeşlerim, bu on bin dolar konusuna gelelim. Şimdi biz sizle akit yaptık. Yalan konuşmayacağız diye. Benim her ay on bin dolar yolladığım bir milletvekili yok. <laughs> Ama daha çok yolladıklarım var. Bir de çok ayıp ya. Bana on bin doları nasıl yakıştırdınız siz ya? Ya ben aç kalırım, açıkta kalırım. Yine herkesten çok para veririm. Ya ben herkes bilir. Her maaşın yerinde ben birinci olurdum ya. Vallahi olmadı. Bu Kaşar Süleyman var ya, bu Kaşar. Hani televizyonda tak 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 Veysi geliyor Veysi. Tak tak ulan öyleydi böyleydi yürüdü ya. O on bin dolar da yalan. Vallahi yalan. Hani diyorlar ya bunu açıkla. Belge yok, dekont yok. Çünkü ben kimseye öyle para yollamadım. Ama daha büyüklerini yolladım. Çanta çanta. Şimdi Metin Külünk'ten konuşacağız. Metin abiden. Neden konuşacağız ondan? Ne bir eksik konuşacağız ne bir fazla. Size söz verdim. Yalan yok. Metin abi beni telefonla aradı. Biden <laughs> dedi Tayyip Erdoğan'a karşı. İşte senin şeyler... Ya dedim abi ne diyorsun sen ya? Biden işi gücü bırakmış Sedat Peker'i takip ediyor.
Hepten delirdik. Vallahi delirdiler ya. Lan adamlar dünyayı yönetiyor. Kabul et etme, sev sevme. Onun devlet başkanı Sedat Peker'i bilecek. Dedim abi benim Biden Biden anlamam. Benim kendi meselem var. Beni sakinleştirdi. Konuştu konuştu. Sonra benim yanımdan ayrıldı. Beni itibarsızlaştırmak için kurulan bir yapı var. İçinde mafyalar var. O tecavüz mecavüz hikayelerini kurgulayan puşlar var ya. Onlar böyle devletten adam var, AK Parti'den var, milletvekili böyle bir grup. Bunlar özel adamlar ama fındık kadar beyin yok. Yok, ne yapayım? O yüzden dolayı Metin abiyi konuşacağız. Dün de bir arkadaşım videosunu <laughs> yayınladım. Ya Suriye konusunda var. Karakol konusunda var. Sayın Cumhurbaşkanı da <laughs> yeğeniyle evli. Ben de bunları konuşuyor. Reisim emrimdeyim, yanındayım. Ondan sonra gidiyor arkadan film. Başında konuştum. Beni yolda bırakanı rezil edeceğim diye. He, Metin abi rezil etmeyeceğim. Ne yaşadık onu konuşacağız. Şimdi he bir de bana diyorlar ya pislik mafya. Şimdi AK Parti'nin seçim <laughs> zamanlarında o dağıttığı kahve var ya. O dağıttığı kahve, hani hepiniz içtiniz ya. Kahverengi, koyu kahverengi üzerinde sarı bir şey var böyle tren vagonu. Tarihi Beyoğlu kuru kahvecisi. Benim de o. Küçük montanlı bir fabrikaydı. La hani ben pislik mafyaydım. La hani ben pisliktim. Ulan onlarca milyon liralık kahveyi alıp benden siz dağıtmadınız mı her seçimde? Üsküdar iskelesinde her yerde her yerde tüm seçim standartlarında. Lan bir lira mı verdiniz? Verdiyseniz hani fatura? Yazıklar olsun lan size. Lan size yazıklar olsun. Ulan düşmanlığınız bile kahpece lan sizi. Ulan adam gibi düşmanlık yapın. Ajan ne lan? Ömer Külünk diye mesela bir yakını var. Nasıl ilişkimiz onu anlatayım. Ya benim dedi tefeciler dedi elinden almış dedi yeğenimin yerini. E dedim Metin abi. İşte o zamanın parası bugünün bir, bir buçuk milyonu. üç yüz bin T L o zaman. Dolar üzerinden hesaplayınca bu kadar. Bir o tefecilerle konuşsan da dedi şey yapsa. Ya dedim Metin abi. Şimdi dedim ben konuşsam. Ben ismimi bu mafya bak rezalete bak ya. Ya ben ismimi unutturmaya çalışıyorum. Şimdi ben adama telefon açsam o onu arayacak, o onu arayacak, o onu arayacak. Sanki ben tahsilat yapıyormuşum gibi. İnsanlar yine böyle. Dedim abi kaç para dedim ben vereyim parasını. O konuda ismi geçen duyan bir iki iş adamı arkadaşı var.
Biz dedim üçümüz birlikte üç yüz bin lirayı ödeyelim. Tabii iş para ödemeye gelince hiç kimse ödemez. üç yüz bin de ben ödedim. O da söyleyeyim. Tapuyu aldık verdik. Bugün işte bir buçuk milyonu iki üç sene önce. Ya biz para verdik mi böyle veririz kardeşim. Veya Almanya'da o dernekler var ya. İyi arkadaşlar, ben onları seviyorum. Mesela onlara rica ederdi para yollar mısın diye. El altından onlara para yollardı. Ama öyle her ay giden on bin yok. Seçim zamanı geldiğinde arabasına para bırakırdık seçimde. Ya şimdi ben böyle deyince diğer milletvekili tanıdıklarım da lan bizi de. La oğlum biz kimseyi söylemeyiz. Ama ben Biden Biden beni sakinleştirmek için film yap. Sonra git beni karalama kampanyasına abilik yap. Ya ne bir eksik sözledim ne bir fazla. İstesem gömmek için evet oydu derdim. Millete şey yapardım. Hep daha çoğunu verdim. <laughs> On bin vermedim. yüz elli değil ama çok daha fazlasını verdim. Şimdi bizim bu Pamukören var ya. Şimdi biz gazeteyi bastık. Aydın Doğan tabii kargaşalardan korktu yavrum, verdi yerleri. yedi yüz elli milyon dolar aslında bir tanesi o kadar para ederdi. C N N, Kanal D, Hürriyet, Millet, Kıltı hepsini aldık. Bu yedi yüz elli milyon doları Ziraat Bankası verdi. Ziraat Bankası kimin? Devleti. Devlet kimin? Milletin. Yani sizin. Yani siz patronusunuz. Siz vergisini veriyorsunuz ya. Devletin çarkı öyle işliyor. O da devletin bir kurumu. Şimdi bu devletten yedi yüz elli milyon dolar kredi aldı. Kaç sene önce. Bu yedi yüz elli milyon doların hiçbirini ödemedi biliyor musunuz bu sahtekar? Ya ana parayı bırak, faizlerini bile ödemedi ya. Yani siz şimdi teknik olarak oraya gitseniz, açın kapıyı deseniz, öyle bir şey yapmayın da, çık lan buradan deseniz, parasını vermeden malın sahibi nasıl oluyor lan? Bizim vergi, bizim burası, bizim paramız. Sahtekar gelmişsin burada oturuyorsun, kaç senedir para vermiyorsun. Ama bak, o sene on milyon tane bu ülkede çiftçi var. Bütün hepsine toplam verdikleri kredi ancak o kadar, biliyor musunuz? Evet. Çiftçi kredisini ödemeyince traktörünü haciz ediyorlar. Bizim Kanal D'yi haciz eden var mı hiç, duydunuz mu? Yok. Yok da. Ya Hürriyet'i duydunuz mu hacize giden? Ödemedi parasını. Da parasız mal olur mu? Lan faizi de ödemediler. Gayrimeşruda bir laf vardır. Harama hile karıştırılmaz diye. Anlamı şu lan, zaten yaptığımız iş haram, bir de hile karıştırmayalım. Lan bunlar gayrimeşrudaki suç örgütlerinden de namussuz.
Yaptıkları her iş haram. Evde hile var. O tartışmacılar var ya bunların televizyonda çıkan. Sahtekar bunu. Namussuzlar var ya. Oraya çıkıyorlar, bunlara fedailik yapıyorlar ya. Bir de yavrum bir iki tane sessiz muhalefet çağırıyorlar. Bir İsmail Saymaz böyle biraz atarlı. Bir iki tane daha var. Geri kalan yavrum hepsi sakin adamlar. Bunlar yağdırıyor orada. Şöyle oldu, böyle oldu, falan oldu, filan oldu. Bunların hepsi var ya, bu sahtekarlara da prim veriyorlar biliyor musunuz? Ya da akrabalarını devletten kadro veriyorlar. Yani sistemin içinden beslenen asalaklar. Ben size anlattığımda siz bunlardan da kurtulacaksınız. Bunların hepsi blok. Sizin kuracağınız yeni ülkede bunlar asla olmamalı. Yoksa çünkü zincirleme gidiyor iğrençlik. Tabii şimdi bu yedi yüz elli milyonu, burası daha enteresan. Ödenmesi için tabii faizlerle milyarı geçti, milyar dolar. Ülkede para yok. Nasıl olsun buralarda paralar? Şimdi bunu ödetmek için ne yapıyorlar? Bunu hemen baskılayın. Hemen gazetecileri, şeylere baskı kurun. Kemerburgaz'da Göktürk denen yerde Kemer Country diye bir yer var. Orada bir arsayı belirlediler, bu yavrunun üzerine yapacaklar. Ya bunlar o televizyon falan onun değil, emanetçi. Serhat'la Berat yönetiyor. Kanal D filan. Sabah grubu da aynı. Aynı. O da havuz oluşturup aldılar ya, satın aldı. O da öyle. Böyle kişiliksiz zenginlerin üzerine yapıyorlar sadece, maymun gibi yat kal. Evet. Görüş ajanım hemen. <laughs> Sizi var ya. Göreceksiniz lan siz. O Kemer Country'deki yeri imara açacaklar. Yani o arsa kimin? Gene halkın. İmara açınca <clears throat> tarla olarak verecekler. Hani Süleyman'ın var ya Ankara'daki akrabası, o işleri yapıyor. Hop bir imar artışı on milyonluk yer bir milyarlık oluyor. Üzerine kulübe koyamadığın yere yüz katlı binalar dikiyorsun ton ton. Ama bu benim anlattıklarım masal değil. Ziraat Bankası'na sorun. Demirören aldığı kredinin parasını vermiş mi? Kanal D'nin, C N N'in, Hürriyet'in sahibi sizsiniz. Ve sizi kandırmak için oraya tartışmacı diye, gazeteci diye şerefsizleri çıkarıyorlar. Onlar şerefsiz, primciler, sahtekar onlar, sözde gazeteci. Namussuzlar baş tacı. Kemerburgaz'da imara açılmak için üzerinde çalışma yapılan bölüm var mı? Var. Ben söylüyorum size. Serden geçtiler her yerde. Vatan fedaileri her yerde.